Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz şu anda. Arkadaşlar 2 saniyelik videoyu durdurmak zorunda kaldık. Bir sorun yaşadık da o yüzden.
Evet arkadaşlar.
Neyse devam edelim. Arkadaşlar bu arada. Evet arkadaşlar. Ondan da birazcık döktüm.
Arkadaşlar bu buduk oluyor, bakar mısınız?
Çok dökmedim ama arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada mor bile gözükmüyor yani rengi.
Rengi aynen.
Arkadaşlar çok güzel oluyor ama. Dur biraz daha borak koyacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar birazcık bundan döktüm.
Benimki olmuyor. Zeyd sen de birazcık borak koy bence. Kesinlikle olmuyor. Benimki oluyor arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlar şundan koyuyorum. Birazcık renk koymam lazım.
O renk.
Boraksından.
Arkadaşlar benim slime'ım şu anda olma yolunda ilerliyor.
Evet arkadaşlar.
Zeliş bak olma yolunda ilerlemiyor mu?
Çok birazcık şeylerden koyuyorsun.
Değiştiriyorum arkadaşlar. Biraz da boraks dökeyim mi? Arkadaşlar
Arkadaşlar bakar mısınız?
Zeliş çok boraks döktün sen ona.
Yo.
Neyse.
Evet seninki cıvık cıvık oldu.
Hayır Zeliş bak görürsün cıvık cıvık olduğuna göre hani yolunda ilerliyor. Evet arkadaşlar şu anda çok güzel. Arkadaşlar.
Birazcık sim rengini koysun.
Zeliş ne yaptın? Valla ben arkadaşlar çok sim koymayacağım çünkü bu pembenin içine çok yakışmaz diye düşünüyorum. Borakslarını kapat Zeliş, kurumasın. Ay. Zeliş ne yaptın?
Bak tutuyor Elif.
Evet arkadaşlar şunlar kalsın.
Tutuyor.
Benimki de tutuyor.
Tutuyor.
Biraz daha koyayım. Evet arkadaşlar.
Ben o kadar da koymayacağım.
Şundan biraz daha koyalım arkadaşlar. Zeliş sen de şundan biraz daha koy.
Ha bu benimki.
Gel.
Koydum. Yeter bu kadar benimki.
Yeter benimki de arkadaşlar bu kadar. Şöyle yapalım.
Çok koymam.
Zeliş dur bir yavaş karıştır. Şunu kapağını kapat. Şimdi her yere dökülecek. Evet arkadaşlar. Yanında devam ediyor slime'ımla benimki. Zeliş'inki olmak üzere, benimki de olmak üzere.
Biraz şundan koyalım artık, yeter bu kadar. Çok abartmayalım arkadaşlar.
Çok abartmayalım. Evet arkadaşlar. Biz slime'larımızı yapıp gelelim arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda benimki oluyor. Zeliş bak, benimki oluyor.
Ne?
Zeliş bence katma. Rengi mor olur ve de o lacivert rengi gider.
Ya keşke mor renk alsaydım. Bir dahakine mor renk alacağım. Benimkinin hiç rengi kalmadı.
Oo, benimki oluyor arkadaşlar.
Elif göstersene. Aa.
Zeliş seninki oluyor mu? Seninkini birazcık karıştırayım mı? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu anda.
Hayır hayır. Benimkine bakar mısın?
Çok güzel. Ben devam ediyorum.
Benimki oluyor.
Çok iyi.
Arkadaşlar çok <laughs> iyice karıştırıyoruz.
Şu anda evet arkadaşlar. Yapıyorum. Zeliş'inki birazcık cıvık.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben slime yolunda çok iyi ilerliyorum.
Elif o benim.
Arkadaşlar bu arada tavuklarımız her yerde geziyor.
Hangimizinki daha güzel oluyor yorumlara yazın.
Hangimizinki güzel oluyor arkadaşlar, yorumlara yazın.
Yorumlara yazmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Neyse ben slime'ıma devam edeyim.
Yorumlara bakacağız arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bu arada çok beğenimiz olmasını istiyoruz. Eğer çok beğeni olursa 100 tane slime videosu gelecek. Değil mi?
Allah.
Zeliş. Yani çok çok gelecek demek.
Bismillah.
<laughs> Evet arkadaşlar, benimki şu anda slime yolunda ilerliyor. Zeliş seninki bir kere.
Elif dur.
Tamam Zeliş, sen de benimkini bir kere şöyle yap bak. Benimki slime yolunda ilerliyor değil mi?
Benimki katı boyam katı. Çok iyileşiyor.
Seninki de yakında, benimki de yakında.
Ama ben kendiminkini.
Arkadaşlar
Arkadaşlar dokunayım mı?
evet arkadaşlar şu anda dokunacağız.
Oha. Arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel ama birazcık cıvık. Ben bunu biraz daha elimle karıştıracağım. Islak mendil, ıslak mendil yok mu? Evet. Kaşıklarımızı çıkarıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyorum.
Arkadaşlar elim kirlensin zaten yıkarım.
Evet, sizin için biz her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Siz de bizim için like atmayı unutmayın.
Aynen. Bizim için o zaten.
Zeliş elini daldır. Benim gibi elini daldır. Bence.
Tamam.
Ay! Masa kirlendi. Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Masa kirlenir.
Benimki olma yolunda ilerliyor arkadaşlar. Çok iyi.
Arkadaşlar bakar mısınız? Ay elim yandı.
İnşallah dökmem. Daha demin çünkü simi döktüm de. Saf olduğum için.
Arkadaşlar oluyor.
Şaka şaka arkadaşlar, saf değilim. Çok güzel yapıyorum arkadaşlar slime'ı. Ve de çok akıllıyımdır. Güzel. Slime yolunda ilerliyor benimki Zeliş. Seninki?
Benimki de.
Arkadaşlar bakar mısınız? Ben iki elimi daldırdım.